Şimdi beyazımıza gelelim tekrar. Gövde için 5 sıra ördük demiştim. Burada bir daraltma yapacağız ama daraltmayı da beyazda yapalım diyorum. Buna geçmeden önce, diğer rengimize geçmeden önce. O yüzden şunu çıkartıyorum. Yine belleklerim belli olsun. Yanlardan ikişer artırma yapmıştık. Şimdi yine aynı şekilde yanlardan ikişer tane de eksiltme yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle tutalım. Şimdi 10 tane ördüm. İkişer tane eksiltme yapalım. Ben 10 ilmek yaptım. Bir eksilttim ve bir tane daha eksilttim. Önemli olan şu yan kısımlardan eksiltmek. Sizin 10. da buraya gelmiş gelmemiş olabilir. Evet. Devam ediyorum. Bu kez burayı saymayacağım. Yanlara gelince eksilteceğim. Evet. Yan kısma geldim. Bu tarafta da. Şimdi şuradan eksiltip şuradan eksilteceğim için hani tam böyle buraya geldiğimde değil de bir tık geriden bakıyorum. Hemen yapalım. Ama çok önemli değil. Biraz hani iki sağdan iki soldan olmuş. Çok bir şey fark etmez. Evet, eksiltmemizi yaptım. Ve devam edelim. Evet. Şimdi eksiltmelerimizi yaptık. Renk değişimi yapmamız gerekiyor ama ben bu renk değişiminin ön kısımdan olmasını istemiyorum. O yüzden şöyle birazcık daha ilerleyeceğim. Siz yine belleğinizi koyun başladığınız noktada.
Şöyle şu yan kısımdan ben yeni rengime geçeyim. Şöyle içinden geçirdim. Devam ediyorum. Şimdi bu şekilde bir 10 sıra örelim. Sonra tekrar devam edelim. Şimdi 10 sıra kırmızımızı ördük. Benim başlangıç yerim burası. Ben bunu devam ettirdim. Ancak ip değişimini burada yaptık. O kafanızı karıştırmasın. Şimdi 10 sırayı ördükten sonra şöyle yan kısma kadar geldim. Yan kısma kadar geldim çünkü kolları birleştireceğim burada. Bebeğimizi şu şekilde ikiye katlıyoruz. Şöyle düz tutun iki şekil, ikiye böyle. Ve yanlardan üçer zincir eşit olacak şekilde bulun ve 3 tane ilmekle bağlayacağız çünkü kolumuzu. Ben şöyle 1, 2, 3 aynen bağlayacağım. Bunun için ne yapıyorum? Bir kolumu alıyorum. Şu iç kısımda kalacak olan bu. Yani şu bittiğim yer, bitilen yer burada olacak. Bu baş kısım, baş parmağımız bize doğru bakacak. Ama bittiği yere illaki oradan bağlayacağız diye bir şey yok. Sonra bebeğimizi şu şekilde, bunun da yerini belirleyeceğiz. Şöyle olması gerekiyor. Böyle olması gerekiyorsa ben hemen şöyle düz tutarken böyle şık diye giriyorum. Bakın bir tanesine girdim. Gördünüz mü? Evet. Şimdi buradan ipimi alıyorum, çekiyorum ve bağlıyorum. Bu birdi. Sonra şöyle çeviriyorum. İçten alıyorum.
Şu bağladığım kısım gördüğünüz gibi hemen yanındakine giriyorum. 2. Sonra yine kolun iç kısmından bir sonrakinden devam ediyorum. Ve burada da yine şu ikinci kısım, şu üçüncü. Onu da alıyorum. Ve onu da bağlıyorum. Gördüğünüz gibi bağladım. Evet, devam ediyoruz. 3 tane ile birleştirdim. Şimdi 3 koldan 3 gövdeden aldığım için 6 tane aslında eksilmiş oldu. Şimdi onların sayılarına tamamen iki kolu da ekledikten sonra bakacağız. Bebek büyüdükçe örmesi biraz daha zorlaşıyor. Bakalım. Elyaf doldurmayı da unutmayın devam ettikçe. Şimdi bunu 3 taneyle birleştirmiştik. Şöyle. Şöyle şu hizada olduğunu düşünürsek. Bir dakika. 1, 2, 3. Da bir tane daha örelim. Şöyle yapalım. Evet. Şu şekilde olacak. Ve ben hemen <laughs> dalacağım ona göre. Şöyle. Sanırım şurası iyi. Bir bakayım. Aynen. Olmazsa yine sökerim. Şöyle geçirdim. Ve devam edeceğim. Yanındakinden ve onun yanındakinden. 2.
Evet, koldan bir tane daha alıyorum. Kolun içinden ve yanındakinden aldım. Ve 3. 3 ile bağladım. 3 ile bağladık. Şimdi devam edelim. Şimdi birleştirme yerine kadar geldim. Bir tane zincirim kaldı birleştirme yerine kadar geldiğimde. Şimdi bu ilk kestiğim yer olacak. O yüzden yani şöyle eksilteceğiz burada. Bir tane buradan alacağım. Bir tane de şu koldan alacağım. Evet. Şöyle çekiyoruz. Buraya ben bir işaret koyayım. Eksilttiğim yerlere işaret koyacağım. Çünkü buralardan bir 4-5 sıra bu şekilde gideceğiz. Sonra koldan devam ediyorum. Bebek büyüdükçe biraz örme sığması zorlaştı. Evet. Şimdi tekrar, hatta burada bittiğim için biraz yüksek görünüyor. Bir tane kaldı birleştirme yerine. Bir tane buradan alıyorum. Bir tane de vücuttan alıyorum. Sıkıca birleştiriyorum. Yine aynı şekilde buraya da bir tane ip koyuyorum ki bileyim nereden eksiltmişim. Evet, devam edelim. Diğer kol kısmına kadar, koltuk altına kadar.
Evet, birleştirme yerine geldim tekrar. Bir tane şurada zincirim kaldı. Ne yapıyorum? Ondan bir tane ön kanadından alıyorum. Bir tane de koltuktan alıyorum. Birleştiriyorum. Ve hemen buraya bir belli olması için ip koyalım. Eksilttikten sonra koydum. Evet. Aynı işlemi şu kolun altında da yapacağız. Evet, bakıyorum. Aynen bir tane kaldı burada da. Sonra bir tane de buradan alıyorum gövdeden. Hemen birleştirme yerinin yanında. Sonra bunu çekiyorum ve sıkıca kapatıyorum. Yine aynı şekilde buraya da bir ip koydum. Belli olsun nereden eksilttiğim diye. Daha sonra devam ediyorum. Bu şekilde devam ederek ilk eksilttiğimiz yere kadar gelelim. Evet, ilk eksilttiğim yere kadar geldim. Şurada eksiltmiştik. Eksilttikten sonra ipimizi koymuştuk buraya. Buranın bu şekilde gitmesini istediğim için ona göre eksiltme yapacağım. Şimdi eksilttiğim yerden bir önceki ilmekten alıyorum ve eksilttiğim ilmeği alıyorum. Tekrar eksiltiyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra buraya yine aynı şekilde koyuyorum. Ve örmeye devam ediyorum.
Şu arkaya kadar örelim. Eksiltme yapmadan kolumu ördüm. İkinci eksiltme yerime geldim. Burada eksiltme yapmıştık. Burada belirteç takmıştık. Eksiltme yaptığım ilmeğin hemen önündekinden alarak başlıyorum. Bir tane ondan, bir tane de eksiltme yaptığım yerden. Sonra eksiltiyorum. Evet. Belirteçimi çıkarıp yine koyuyorum ve devam ediyorum. Buraya kadar devam edelim. Yine eksiltme yaptığım yere kadar geldim arka kısımda. Şimdi burada eksiltme yaptım. Bir sonrakine takmıştım. Ama burada şöyle bir şey yapacağız. Burada bir öncekinde ve eksilttiğimiz ilmeği alarak eksiltmiştik. Şimdi bu bu şekilde gidecek. Bunun da aynı şekilde gitmesi için bir öncekinden değil, bu sefer eksilttiğim ilmeği alıp bir sonrakinden. Yani sol kolda böyle yapacağız. Belirtecimizi koyuyorum. Devam ediyorum. Kolda bir eksiltme yapmadan geldim. Bu kısımda da yine aynı şeyi yapacağız. Burada mesela eksiltmeden bir öncekini alıp eksilttiğimizi almıştık ve bu şekilde gidecekti. Bunun da bu şekilde gitmesi için burada da bir öncekini değil, yani şurası eksilttiğim nokta, bir öncekinden değil, eksilttiğimle başlayıp onun bir sonrakinden. Diğer bu kolun arka kısmında da öyle yapmıştık. Bu kol için böyle, o kol için öyle yapacağız. Eksiltmemizi yaptım ve devam edelim. Ben bu ortadaki belirteci çıkardım. Ona ihtiyacımız yok artık. Çünkü eksiltmelerimizi sayı üzerinden yapmayacağız. Şimdi ilmek sayılarına bakalım. 4 tane bu kollardan eksilttik bir önceki sırada. Bir 4 tane daha eksilttik. Şu andaki ilmek sayımız 52.
Kolları birleştirdiğimizde 60'tı. Şimdi 8 tane toplamda eksilttiğimiz için 52 oldu. Bir iki kere daha bu şekilde eksiltelim. Yani toplam 8 tane daha eksiltelim. 16 eksiltme olsun. Benim yaptığım şekilde. Daha sonra tekrar devam edelim. Eğer ilmek sayınızda fazla varsa şu önlerden, arkalardan herhangi bir yerden eksiltebilirsiniz. Bir tane, iki tane belli olmayacaktır. Eksiltip tekrar devam edelim. Şimdi 4, 4, 8 eksiltmemizi daha yaptım. Yani toplamda 4 sıra eksiltme yaptık. 4'er tane 16 eksiltme oldu toplamda. Şimdi devam edeceğiz eksiltmelerimize. Ama şimdi artık bir önden eksilteceğiz. Omuz, koltuk altlarından ve omuzlardan eksiltme yapacağız. Şimdi yapalım. Biraz örelim. Şu gövdenin orta kısmından bir tane eksiltme yapalım. Evet, yine koltuk altımıza geldik. Burada ne yapıyorduk? Bir öncekinden eksiltme yapıyorduk. Bir eksiltimizi koyalım. Devam edelim. Neyse, ben sonra çıkarırım. Şimdi şu omuzun üstümüzden de bir eksiltme yapacağız. Üstten bir tane yapalım. Bunların yerleri önemli değil. Evet, eksilttiğim yere geldim. Bir ön.
Şimdi arkadan bir eksiltme daha yapacağız. Şuradan yapayım. Buradan yaptım. Burada eksiltme yaptığım yerin bir öncekiyle bir sonraki demiştik. Evet. Belirteçlerimiz dursun. Hemen şu koldan da bir eksiltme yapıyorum. Şu omzun ortasından. Sonra devam edelim. Eksiltme yaptığım yer ve bir sonraki demiştim bunun için. Evet, eksiltmelerimizi yaptık. Önden, koltuk altından, omuzdan, arkadan, koltuk altı, omuz, koltuk altı. Yani şu anda kaç ilmek kalmış olması lazım? 34 tane ilmeğimizin kalmış olması lazım. Çünkü toplamda 8 tane eksiltme yaptık. Eğer sizin 36 ise sayın ilmeklerinizi, önden arkadan birer tane daha eksiltme yapabilirsiniz. Evet, burada kalmıştık. Şimdi aynı işlemi tekrar yapacağız. Yine önden arkadan koltuk altları ve omuzlardan eksiltme yaparak 8 tane toplamda eksiltme yapacağız. Dediğim gibi sayınız, eğer ilmek sayınız farklıysa isterseniz 10 tane ya da 6 tane de eksiltme yapabilirsiniz. Bu çok önemli değil. Şimdi bir önceki yaptığımız eksiltmelerin aynısını yaparak devam edelim. Evet, bir tur daha eksiltmemizi yaptık. Önden bir, arkadan bir, koltuk altlarından ve omuzlardan olarak 8 tane eksiltme yaptık ve 26 ilmek sayısına ulaştık. Şimdi bir sıra daha eksiltme yapacağız 18'e ulaşmak için. Bunun için de önlerden 2 tane, Koltuk altlarından yine aynı şekilde eksiltmemizi yapacağız ve arkadan 2 tane yapacağız. Omuz üstlerinden şu kısımlardan eksiltme yapmayacağız. Ben bir tane yapayım. Şöyle eksilttikten sonra bir tane falan ilmek ördüm ve eksiltiyorum. 2 ilmek yaptım. Da 2 de yapmayalım. Bir tane ve tekrar eksilttim. Bir tane ördüm ve tekrar eksilttim. Şunu çıkaralım artık. Evet. Bir tane daha eksilttim koltuk altından. Şunu da çıkartıyorum. Böyle örmesi zor. Evet, eksiltelim. Arkadayım. Bir tane eksilttim. Bir tane ördüm. Bir tane daha eksiltiyorum. Bir tane ördüm. Bir tane daha eksilttim. Bunu çıkartalım. Bu buraya düğüm olmuş. Neyse, ben sonra çıkartayım. Omuz örüyorum. 2. Tamam. Son eksiltmemdi bu da.
Artık içine biraz da elyaf dolduralım. Eğer siz 18'e ulaşmadıysanız ulaşana kadar arkadan önden eksiltebilirsiniz. Omuzları ben çok böyle kasmamak için, kaldırmamak için omuz üstlerinden çok eksiltmedim. İçine elyafla dolduralım. Eğer ulaşmadıysanız 18 ilmeğe ulaşın, tamamlayın. Daha sonra devam edelim. 18 ilmekten sonra ben bir sıra ördüm. Bir sıra daha öreceğim. 2 sıra olsun. 2 sıra sonra ten rengine geçip boyun kısmını çıkaracağız ve bir 3 sırada ten rengi öreceğiz. Bunu 2 sıra örelim, ten rengine geçelim. Evet, 2 sıra kırmızımızı ördükten sonra 2 sıra dediğim ikinci sıradayım şu anda. İkinci sırayı örerken arka kısma geldim. Arka kısımda ten rengine geçeceğim. Saç yaptıktan sonra burada görünmez zaten. Burada ten rengine geçiş yapalım. Yürütmeyeceğim artık. Oradan düğüm atıp keseceğiz. 3, 4. Bu şekilde ten renginde bir 3-4 sıra örelim. Sonra bakalım. Evet, boyun kısmında ten rengi kısmını 4 sıra ördüm. 4 sıra daha iyi geldi. Kırmızıda 18 kaldıktan sonra 2 sıra ördüm. 4 sırada ten rengi 6 sıra oldu. Şimdi kafasıyla beraber artık birleştirebiliriz.